Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı dünyada eşi? En keşif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Ne hayasızca tehaşşuk ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı.
Yedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşına da, Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada.
Çehreler başka, lisanslar, deriler rengârenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk.
Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taunada zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluk-i asil, ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil.
Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına.
Maske yırtılmasa hala bize affetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz.
Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap.
Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı.
Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin.
Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam.
Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz-ı beşer.
Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller.
Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare.
Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, alınır kalamı göğsündeki kat kat iman.
Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesis ilahi o metin istihkam.
Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim suni bediim, onu çiğnetme dedi.
Asım'ın nesli, diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
Vurulmuş temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Şu eda gövdesi bir baksana dağlar taşlar, o yükü olmasa dünyada eğilmez başlar.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer.
Dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Hercümerc ettiğin etvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da vidanamiyle, kanayan lahdine çeksem bütün hecranıyla.
Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan, sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına.
Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem.
Küllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak salvetini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i.
Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran, sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran.
O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecram adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana kucağını açmış duruyor peygamber.